Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre fonksiyonunu kullanarak bir veri çekme işlemi yapmak istiyorum arkadaşlar. İsimlerim var, sınıf ve bölüm numaraları var. Başka bir listede sınıf ve bölümüne ait olan kişilerin adları kaç kişi ise yan yana gelmesini arkadaşlar istiyorum. Burada formülüm şu şekilde: filtreyi kullanacağız. Evet. Neyi görmek istiyoruz? Bunu görmek istiyoruz arkadaşlar. Böyle yukarı mouse'la çıkmak yerine F dörtte de çıkabilirsiniz. Aynı zamanda sabitleme e, arkadaşlar. E, burada gerek yok ama e, kullanabiliriz. Bakınız e, getirilecek bu. Peki koşulumuz ne? E, birer birer seçiyorum. F dört ampersandla birleştiriyorum. Çünkü hem bölüm hem sınıf alanı arkadaşlar. Eşittir bu artı bunun birleşimine. G iki ampersand e, H iki şeklinde. Evet, koy hepsi bu kadar. E, çift tırnak içinde yoksa dedim. E, çok sayıda kişi vardı, alt alta geldi. Ama benim bunları yan yana getirmem lazım. Satıra to row fonksiyonunu e, kullanıyorum arkadaşlar. Yine e, yeni fonksiyonlardan. Evet, bu şekilde e, arkadaşlar sınıflara karşılık gelen kişilerin yan yana getirilmesi sağlanmış oldu.